Adamın ne kadar
Benim de zaten karşı çıktığım nokta o ya. Evet sevgili izleyenlerim. Şu an biraz rüzgar fazla. Mikrofon normal çalışmayabilir. Oruçbeyli mezarlığındayız. Şöyle bir ziyarete geldik. Ağlar Baba'yı ziyarete geldik. Bugün günlerden Cuma 24 Mayıs 2024. Evet. Rabbim ne buyurmuş? Her canlı ölümü tadacaktır diye buyurmuş. Son nokta neresidir? Kabristan'dır. İnandık, iman getirdik. Son nokta burasıdır. Mesele burada, mesele hazırlıklı buraya gelebilmek. Hazırlık yapıp kabristana gelebilmek. Efendim eş, dost, komşu efendim tarafından takdir edilen bir kişi olarak buraya gelebilmek. Önemli olan bu. Evet, kitabelerin önüne bir geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. İrşadi Baba 1790 1865, Ağlar Baba 1881 1958. Şöyle ben ilk mısraları, kıtaları, paragrafları bir okuyayım İrşadi Baba'yı. Asıl adı Salih'tir. Babası Nakşi Tarık'ın önemli temsilcilerinden Selim Baba'dır. 1700'lü yıllarda Buhara Kasrı Arifan'dan gelmiştir. Rivayetlere göre Selim Baba Seyyid Yakup Hazretlerinin torunlarındandır. Seyyid Yakup köyümüzde yatan, onu devamlı ben veriyorum. Selim Baba'nın kabri şerifi Bayburt'un Gümüşdamla Zargıdi köyünde, Seydi Yakup'un kabri şerifleri de Bayburt'un Seydi Yakup köyündendir. Evet, Seydi Yakup'u şey yapmış. Ağlar Baba'ya da bir gireyim Ferit abi, sonra seni bir dinleyeyim. Ağlar Baba'yı da verelim. Asıl adı İrşadi'dir. Babası İrşadoğlu Ahmet Küşa'dır.
Oruçbeyli köyünde doğdu. Dedesinin açtığı yolda manevi bir iklimde büyüdü. Bayburt ve Erzurum medreselerinde eğitimin bütün aşamalarından geçti. Kendi köyünde hiçbir ücret almadan 30 yıl imamlık yaptı. Hayatını bizzat yaptığı çiftlik ve hayvancılıkla idame ettirdi. Dedikten sonra şimdi mezarın başına mı geçelim abi şimdi?
Buradan başlayarak gidelim istersen.
He. Abi bu tarafa alayım seni abi.
Şimdi buraya
Karşıma alayım seni. He, bile biraz sesli olsun.
Bahattin Bey,
Mikrofon biraz zayıf abi. Yaklaşın ben sana.
İrşad-ı Baba Hazretlerinden önce siz bahsettiniz ya, Selim Baba zaten Zargıdı köyünde.
He.
Oradan buraya gelen büyük dedemiz İrşad-ı Baba.
İşadi Baba.
Yani biz yavaş yavaş da İrşad-ı Baba, İrşad-ı Baba'dan sonra İrşad-ı Baba'nın mezarı orada.
Geçelim. Geçelim. Tamam. Şimdi şu silsileyi de bir bize ver. Ferit abi. Silsileyi de alım senden. Çünkü İrşadi Baba, Ağlar Baba, Ahmet Baba. Doğru mu diyorum?
Şimdi evet, ben size mezarının başında daha
He. Mezarının başında olsun, olsun.
yani
Evet. Geç bakalım kardeş.
İrşad-ı Baba bu. İrşad-ı zahirde söylenir dilde, saf bir aşık değil neler var elde diyor. İrşad-ı Baba bunlar.
He.
Bizim buraya Zargıt'tan gelen büyük dedemiz İrşad-ı Baba.
İrşadi Baba.
İrşad-ı Baba'nın oğlu Ahmet Kürşad-ı Baba.
Evet.
Ahmet Kürşad-ı Baba, İrşad-ı Baba'nın oğlu.
İrşadi Baba'nın oğlu Ahmet Kürşadi Baba.
Ahmet Kürşad-ı Baba. Bu da bu öteki.
Evet.
Bu da Ahmet Kürşad-ı Baba'nın oğlu Ağlar Baba Hazretleri. Bu da Ağlar Baba. Tamam mı babası?
Ha, bu da Ağlar Baba.
Bu da Ağlar Baba'nın türbesi.
Şimdi bir saniye, bir saniye Ferit abi. Şimdi şöyle bir dönün ben kameraya. Şimdi ilk gelen dedemiz İrşadi Baba.
Buraya gelen İrşad-ı Baba.
İrşadi Baba. Onun oğlu Kürşadi Baba.
Kürşad-ı Baba, Ahmet Baba, Ağlar Baba Hazretleri.
Onun oğlu Ağlar Baba.
Ağlar Baba.
Peki yukarıdaki Ahmet Baba?
O da benim babam, Ağlar Baba'nın oğlu Ahmet Baba.
Ha, o da Ağlar Baba'nın oğlu Ahmet Baba.
O da Ağlar Baba'nın oğlu Ahmet Baba.
Yani bu dört kişi. Dört kişi.
Evet, burada, evet. Şimdi ben size müsaade etseydim.
Ha. He, şimdi ben
Ağlar Baba'nın dilinden değil. Ağlar Baba Hazretleri diyor ki, dilde dildara aşık ol, dilde dildarın yüzüdür.
eble yakına gel. Yakına gel.
Mihmandar ol, maşuku gör, her şeyde mihman yüzüdür. Yani her kainatta aradığın yüzüdür, misafirin yüzüdür. Aşık ol zandaki cana, yandıra seni hicrana, bıraka halilü nara, ateşi gülüşan gizlidir diyor. Şimdi Bahattin Bey burada Allah Baba'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, özellikle diyor bak, diyor ki, bir Müslümanın aklı selim olması için o insanda değil dört tane hakikatin mevcut olması şart.
Neymiş bunlar?
Onları sıralıyor. Bir diyor akıl.
Akıl.
Akıl olmayana Allah bile hesap sormuyor. Malum. İkincisi aklın yönlenmesi için ilim diyor.
Üçüncüsü ilmin hakikati daha hakikate ulaşması için bir tefekkür.
Tefekkür.
Dördüncüsü de amel.
Amel.
Bunlardan bir tanesi olursa değil, o insan aklı selim olamaz.
Evet.
Ona göre değer.
Ona göre gidelim.
Ona göre hareket etmemiz.
Buraya hazırlık yapalım.
Aynen. Hem buraya hem dünyaya hem ahirete.
Hem ahirete.
Hepsinde yani herkesin burada payı var.
Evet.
İster zahir ister batın. Hangisine pay alırsan Cenab-ı Hak orada fırsat sana verir. Tamam mı kurban?
Evet.
Allah baba bu.
Evet sevgili izleyenlerim. Şimdi secereyi dizdik.
Evet.
Bir daha ben tekrarlayayım. Bir daha tekrarlayayım. Fayda var bunda. İrşadi Baba nereden geldi?
Evet. Zargıdı köyünden Selim Baba.
Zargıdı köyündeki Zargıdı.
Zargıdı'dan. Zargıdı'dan buraya geldi. Evet.
Buraya geldi. Asıl adı Selim Baba.
Salih.
Salim. He.
Salih, Salih.
Salih.
Evet, Salih.
He, asıl adı Salih. İrşadi Baba'nın.
Evet.
İndik. Kürşadi Baba onun oğlu.
Ahmet Baba.
Yani Ahmet Kürşadi.
Ahmet Kürşadi. Evet.
Döndük bu tarafa.
Evet.
Bu Ağlar Baba.
Ağlar Baba. Asıl adı İrşadi.
Asıl adı İrşad.
Olarak Ağlar Baba.
Ağlar Baba mahlası. Peki bir de Ahmet Baba var.
O da Ağlar Baba'nın oğlu. Benim bu anda mevcut evimin olduğu yerde Ağlar Baba'nın oğlu Ahmet Baba.
Evin olduğu yerde
O da ben de onun torunu.
Ahmet Baba. Şimdi dur, şimdi ben bir soru sorun burada.
Sor bak.
Şöyle İrşadi Baba, Ağlar Baba, Ahmet. Şimdi kardeş bu üçlü dedenin silsilesi böyle gidiyor.
Evet.
Sen de hazırlık yaptın mı?
Vallahi Rabbim bilir, bilmiyorum. Onu ona kimse nefsine kefil olamaz.
Sor sor öyle.
Men arafa nefsehu ve kad arafa rabbehu diyor. Nefsini bilen Allah'ını bilir.
Peki.
Femen ya'mel miskale zerretin hayren yere ve men ya'mel miskale zerretin şerren yere.
Ferit Badzal.
Var bunlar yani.
Aslında ben bu soruyu hepimize sordum. Sen üsteyen alınma.
Yok almıyor. <laughs> Herkes payını alsın.
Hepimize sordum. Bütün Müslümanlara sordum. İşte gelip geçici fani dünya.
Malum ortada yani bu 100 yaşına da girsen, benim anam bu anda mevcut hayatta 108 yaşında, anama soruyorum, ana dünyadan bir şey anladın mı? Anam ben diyor ki oğlum ne anlayacağım? Gün bugün zaman aynı zaman.
Saatte bu saat.
Yani 100 yaşına da insanoğlu geçse akıbeti ölüm.
Evet sevgili izleyenlerim.
Akıbeti kara toprak, başka yok yani.
Sevgili izleyenlerim şöyle geçim mezarları önüme alıp bu cuma gününde hepinizden bir Fatiha isteyeyim ben. Efendim Allah rızası için, bütün ölmüşlerimiz için, ceddimiz için, dünyadaki bütün Müslümanlar için, efendim buradaki yatan bu evliyalarımız için El Fatiha.